Merhabalar değerli sosyal medya arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağlıklı, mutlu, sevinçli, dünyada dünya saadetiyle birlikte uzun ömürler diliyorum efendim. Değerli arkadaşlarım, Allah iyinin tecellisini isteğine göre verir kelimesinin az da olsa açıklamasını yapmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Sahabinin birine Yahudinin biri sahabi diyor. İmanlı mı gideceksin, imansız mı diyor. Sahabi diyor ki falan zaman falan yol ayrımına gel, belirli bir yer söylüyor Yahudi'ye sahabi. Orada söyleyeyim diyor, yani belirli bir yer söylüyor, oraya gel falan zaman falan yerde belirli yere gel. Orada söyleyeceğim diyor ve o zaman geliyor Yahudi e, o zaman da o yol ayrımına belirli yere, yani sahabinin dediği yere geliyor ve Yahudi sağına soluna bakınırken e, yol boyundan beri e, bir cemaat geliyor. E, omuzlarında bir tabut. E, tabut tam Yahudi'yi geçerken e, tabuttan sahabi elini kaldırıyor. Evet Yahudi diyor. Evelallah imanlı gittim diyor. Değerli arkadaşlarım, özet olarak söyledim. Teferruatları İnşallah sizler daha iyi öğrenebilirsiniz. Cenab-ı Allah Hazretleri hepimize, cümle Muhammed ümmetine kulluk görevini yaparak sağlıklı, mutlu, sevinçli, uzun ömürler nasip etsin inşallah. Selam ve dualarımla İnşallah muhabbet yine nasip olur.